Abone olup like atmayı unutmayın. Bugün Red Ball dörtteki bütün bossları kapıştıracağız.
Yüksek derecede kaynamaya başladıktan sonra beş dakika kaynatıp hemen kenara soğumaya alabilirsiniz.
Ama bu boss'u kapıştırmayacağız çünkü bunda bu çok zor.
Hatta bir gece önceden bile hazırlayabilirsiniz.
Benim beş hakkım var.
Tatlımız için bir paket baklavalık yufka, bir su bardağı Hindistan cevizi, bir çay bardağı eritilmiş tereyağı, üzerine de üç su bardağı şeker, çeyrek limon kabuğuyla birlikte ve üç su bardağı suyumuzu tenceremize alıp kaynamaya alabiliriz.
Çünkü bir de bunu kap bunu oynamayacağız. Bu çok zor. Bunda da çok can götürüyor benim minikler. Bundan iyi ki bunu başlayalım. Bazılarını oynamayacağız. Ama şarkısı nerede bunun?
Yüksek derecede kaynamaya başladıktan sonra beş dakika kaynatıp hemen kenara soğumaya alabilirsiniz.
Şarkı yoktu da ben oynamam. Dur. Can kaybetmeyeceğim.
Hatta bir gece önceden bile hazırlayabilirsiniz.
Ama can kaybetmek yok.
Tatlımız için bir paket baklavalık yufka, bir su bardağı Hindistan cevizi, bir çay bardağı eritilmiş tereyağı, üzerine de bir çay bardağı sıvı yağ ilave ederek hazırlıyorum.
Can kaybedersem en baştan böyle oynarım. Daha birinci boss'a geçemedim.
Bir klasik bir paket baklavalık yufkamızı adet olarak sayısını saydığımız
Bak birinci boss da çok zor gibi geldi bana.
normal her yerde bilindik bir paket baklavalık yufka.
Git artık ve
Bir tane yufkamızı şöyle dikkatli bir şekilde alıp tezgahımıza seriyoruz.
minikler çok kolay. Nereden geliyor bu minikler?
Yani tek kat olacak şekilde.
Ben bilmiyorum.
Ve üzerine hazırlamış olduğumuz yağımızdan biraz damlatıyoruz.
Az kalsın geliyordu.
Ve fırçayla da kabaca bir sürün.
Şuradan.
Yani çok öyle her tarafına yağ değsin diye kendinizi yormayın. Benim yaptığım gibi kabaca bir sağına soluna birazcık yağ sürüp Hindistan cevizini de serpiştirip pide yaparak, katlayarak yağlanmamış olan tepsimize
Oradan. Hayır. Yapmamalıydım. Birinci boss'a geçmiyorum artık be.
çok pratik ve eğlenceli.
Bence can kaybetsek bir şey olmasın. Öldürme beni.